Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Samyeli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tavuk haşlama yapalım. on bir tane tavuk bagetimiz var. Tavuk bagetimizi hazırlayalım. Ve tavuk haşlamada şu kısmı kullanmayacağız. Bunu çıkarmamız gerekiyor ve derisini de çıkartacağız. Keskin bir tane bıçağımızın olması gerekiyor. Şöyle vuracağız hızlı bir şekilde. Çabuk kırılıyor. Aldığınız yerde kasabınızı da yaptırabilirsiniz. Şurayı çıkardık. Burayı kullanmayacağız. Şu derisini de istemiyoruz. Bu derisini de çıkartıyoruz. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Tavuk bagetlerimi yıkadım ve tencereye yerleştirdim. Şimdi üzerine geçene kadar kaynar su koydum. Bir iki taşım kaynasın. Kaynatmamızdaki sebep tavuk haşlamamızın suyu daha berrak olacaktır. Bu haşlama suyunu daha sonra pilavlarda kullanabilirsiniz. Dökmeyeceğiz yalnız. Bunu başka türlü değerlendirebiliriz. Şimdi ocağın altını kapatayım ve bagetlerimi alayım. Şimdi yemeğimizi pişirme aşamasına geçelim. Tenceremizin içine yarım çay bardağı sıvı yağımı koydum. Bir çorba kaşığı tereyağımı da ilave ediyorum. Eriyen yağın içine bir baş soğanımı ilave ediyorum. İnce ince doğranmış bir baş soğanımı da ilave ederek biraz kavuralım. Bir tane rendelemiş olduğum havucu ilave ediyorum. Suyunun çok altın sarısı bir su olmasını sağlayacak. Şöyle kavrulduktan sonra içine havucumu ilave ediyorum. iki adet doğramış olduğum havucumu da güzelce şöyle kavurayım. Sonra içine haşlamış olduğum bagetimi ilave ediyorum. iki tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. dört diş sarımsağımı ilave ediyorum. Yemeğimizin içine üzerine çıkana kadar suyumuzu ilave edelim. Kaynar suyumu ilave ettim. Yaklaşık bir kilo su koydum. Gerekirse tekrar su koyacağız. Biraz daha su koyacağız. Şimdi kaynamasını bekleyelim. Çorbamız kaynamaya başladı. Tavuk eti de birazcık pişti. Şimdi patatesimi ilave ediyorum. Patatesim de pişsin. Baharatımı da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı karabiberle bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber koydum. Patatesimiz de piştikten sonra üzerine terbiyesini yapacağız. Ve maydanozunu doğrayacağız. Yemeğimiz pişmek üzere. Çok az kaldı. Patateslerimiz de yumuşadı. Tavuğumuz da pişti. Şimdi üzerine terbiyesini yapalım. Tavuk suyu çorbamızın terbiyesi için bir çorba kaşığı unun içine yarım limon suyunu ilave edeceğim.
Biraz kaynayan sudan koyalım. Bakın altın sarısı çok güzel bir rengi oldu. Şimdi biraz da bu şekilde açalım terbiyemizi. Evet arkadaşlar, şimdi terbiyemizi açtık. Yemeğimizin içine koyalım ve karıştıralım. Bir taşım daha kaynatacağız. Şöyle bir tutam maydanoz koydum. Bir beş dakika şu şekilde de kaynatalım. Ondan sonra ocağın altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Servis tabağına aldım. Şimdiden beğenip deneyenlere afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.